Neden spor yapmalıyız? Sağlıklı yaşam için, sevdiğimiz için.
Sporunu sikeyim ben.
Tamam.
Boğaz Köprüsü yıkıldı mı?
Boş ver Boğaz Köprüsü.
Boğaz Köprüsü bu yana mı geçer, o yana mı? Anasını avradını sikeyim, o yanından bu yanından.
Düzenli spor yapar mısınız? Düzenli spor yapıyor mu? Yok mu?
Düzenli spor yapıyor musun?
Yok.
Hayır, evet, bazen. Yok deme.
Anasını avradını sikeyim dünya milletine.
Tamam.
Tamam.
İlk olarak kaç yaşında düzenli spor yaptın?
2,5 yaşında anasını siktim dünyanın.
Tamam. Haftada ortalama kaç gün spor yaptın?
Ayakta 25 seferim var dünya milletine.
Oo. Sizce spor yapmak insanı gençleştirir mi?
Valla kızları sikmek daha iyi götten. Oğlanları nereden sikmeli? Götten.
Size göre dünyanın en heyecan verici sporu hangi ne?
Valla hepsi heyecanlı ya. Heyecanlı. Heyecan verdi ya.
Hangisi?
Kasırga.
Şey mi?
Nuh tufanı. Amına koyayım helezon olmazsa.
Size en anlamsız gelen spor dalı hangisi?
Anasının amı gibi sporlar.
Evet, tamam. Sence spor akademisi yararlı mı?
Kademesini sikeyim.
Tamam.
Kademe kademe sikeyim.
Tamam Orhan amca, sağ olasın. Teşekkür.